Aracımız gazlı, gazda giderken bir o kadar da benzin tüketimi yapıyor. Bu yol bilgisayarından kaynaklı değil. Bu neyden kaynaklı? Isı sensöründen kaynaklı. Aracımız şu anda çalışıyor. Ortalama hararet derecesi doksan. Beyin çok sıcak. Su devirinde hiçbir sıkıntı yok. Ama gel gelelim şurada ısı derecesi doksanlarda göstermesi gerekirken kaç gösteriyor? otuz iki derece gösteriyor. Hemen neye bakıyoruz? Isı sensörüne bakıyoruz. Regülatör sıcak, elimi yakıyor. Isı sensörü nerede? Isı sensörü şurada boşta duruyor. Şöyle hafiften regülatöre değmiş. Şu ısı sensörü. Bu regülatöre bağlı olması gerekiyor. Buradaki ısıyı algılaması gerekiyor ve ısıyı algıladıktan sonra buradaki derece de yükselir. Isı sensörümüzü sabitledik regülatöre. Şöyle şuraya bakalım. Hemen derece kaça çıktı? doksan, doksan bir oldu şimdi. doksan iki. Isı derecemiz normale döndü. Motorun sıcaklığını doğru okuyor şu anda. Araç ısındıktan sonra L P G geçer. L P G düğmesi şu kapağın içinde olduğu için farkına varmıyor. Günlük bakmadığı için şöyle kapalı. Araç benzinde giderken L P G geçtiğini farz ediyor ve o şekilde devam ediyor. Buna benzer içeriklerin devamını izlemek istiyorsanız lütfen takip edin ve videoyu da paylaşın. Bilmeyen arkadaşlarımız da faydalansın. Kendinize iyi bakın.